Lasius kolonimiz yeni köylerine taşınıyor. Koloni dünyasına hoş geldiniz. Transfer ettiğimiz Messor kolonimiz artık yeni tüplerine geçtiler. Yumurtaların tamamını da taşımışlar. Bağlantıyı kesip pamuk ile kapatıyorum. Bazı tüpler pürüzlü oluyor. Bu yüzden yamuk yumuk görünüyor. Eski tüpü de çok kirli ve su çok az kalmıştı. Bugün bu kolonimize köy ekleyeceğiz. Çok fazla yumurtaları var. Neredeyse kırk kırk beş civarı yumurta var burada. Ekleyeceğimiz köy de bu. Pamuğu çıkarıyorum ve tüpü yeni köyümüze bağlıyorum. Çok hareketli ve güzel bir tür Lasius. Kolay kolay stres olmuyorlar. Bugün beş tane kolonimize ballı su vereceğiz. Temiz, ılık suyun içerisine attığım balı karıştırıyorum ve fırın kağıdı ile tüplere ekliyorum. Fırın kağıdı kullanmamın nedeni tüpü kirletmiyor ve daha kullanışlı oluyor. Sağa sola akma yapmıyor. Bu yüzden karıncalar yapışıp ölmüyor. Lasius kolonimiz ballı suyu anında keşfediyor ve hemen beslenmeye başlıyorlar. Ama Messor türü gördüğünüz gibi ışıktan ve titreşimden hareket bile etmiyorlar. Çekimleri Jerry ile tamamladık. Size bir mesajı var. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyor. Yarın tekrar görüşmek üzere.